Fatih Atik, şimdi senden ki ayrıntıları da alalım. İBB soruşturmasındaki son gelişmelere dair söz sende.
Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu soruşturmalarda artık tabiri caizse tel tel dökülüyor şüpheliler. Çok sayıda itirafçı var ve devamı da geleceği bekleniyor. Bugün ben Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileriyle de görüştüm. İçeriden bazı isimlerle, CHP'lilerle. Fatih Keleş'ten bahsetti az önce Cem. Fatih Keleş'in de itirafçı olması bekleniyor. Belki olmuştur da. Yani onun vereceği ifadeler de bekleniyor. Bundan sonra daha da fazla bu sayının artması da bekleniyor. Yani kimse cezaevinde bir gün bile kalmak istemiyor. Özellikle Aziz İhsan Aktaş ve
Fatih Keleş itirafçı olursa ne olur?
Fatih Keleş itirafçı olursa ne olur? Domino taşı şöyle dokunulmuş olur. Çünkü Fatih Keleş ismi en kritik isim. Burada Şamil abi de kayda geçirdiği için gayet iyi biliyor mevzuyu. Fatih Keleş asıl Ekrem İmamoğlu'nun ya da işte burada savcılık sorularında vurgulandığı gibi bu organize örgütün kasası Fatih Keleş. Bütün dağıtımlar, bütün işte bu trafikten kasa, bir numaralı kasa diyeyim o zaman.
Kasalardan biri diyelim. Büyük kasalardan biri.
Bir numaralı kasa Fatih Keleş olduğu söyleniyor. Ve özellikle her türlü detaya da hakim olduğunu söyleyebiliriz.
Doğru.
En önemli isimlerden bir tanesi Ertan Yıldız'dı. Diğeri Fatih Keleş ve Aziz İhsan Aktaş. Bu üçünün zaten verdiği ifadeler, özellikle Aktaş, iş adamı Aziz İhsan Aktaş ve Ertan Yıldız'ın verdiği ifadeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin de genel merkez yönetimini kastederek söylüyorum. Ve bu soruşturmada adı geçen kim varsa herkesin vücut kimyasını bozdu. Yani onların verdiği ifadeler böyle her sis bulutunu dağıttı. Ve o ifadelerden sonra farkındaysanız çorap söküğü gibi geliyor şu anda yani. 23 tane itirafçı oldu. Fatih Keleş de eğer itirafçı olursa zaten geriye kim kalıyor? Ekrem İmamoğlu ile Murat Ongun herhalde. Bir tek onların itiraf etmeleri kalıyor. Artık yani her şey ortaya çıkmış vaziyette. Ve bu dalga da
Onlar itirafçı olur mu?
bilemiyorum yani onlar itirafçı olur mu? O artık kendi bilecekleri bir iş ama tablo tamamen ortaya çıkmış olacak. Organize bir şebekeyle karşı karşıya olduğumuz ortaya çıkacak. Yalnız şunu söylememiz gerekiyor. Özellikle muhalif medya ve bir grup gazeteci arkadaşımız için ve belki de muhalefetteki siyasi partiler için. Yani şunların en ufak bir tanesini, buna benzer küçücük bir iddia, ne bileyim örnek de vereyim yani Şamil abiyle benle ilgili ya da Cem'le ilgili olsaydı ya da AK Parti ile ilgili olsaydı sayfalar dolusu haberler yapılırdı. Sayfalar dolusu manşetler atılırdı, saatlerce program yapılırdı. Fakat gözümüzün önünde artık itiraflar varken hala bunlarda bir şey yok diye biliyorlar.
Ondan sonra da kendilerini muhalif olarak adlandırabiliyorlar. Yani daha ne olmasını bekliyor insanlar, ben anlamıyorum yani. 23 tane insan itirafçı olmuş ve Ekrem İmamoğlu'nun en yakındaki adamlar dahil.
Doğru. Doğru.
Bu itirafları okumadan toptan bir şekilde reddetmek artık yani hiçbir şeyle ne gazetecilikle açıklanabilir ne siyasetçilikle açıklanabilir. Hiçbir şeyle izah edilemez bu. Şimdi bir de şunu belirtmek isterim. Yani Temiz Cumhuriyet Halk Partisi, Nagihan az önce bir tarif yaptı işte, Boğaz'a herkes çöp atmış. Bugün birisi bir tane kağıt atıyor diye soruşturuluyor diye bir ifade kullandı.
Hayır hayır, yanlış anlaşılmasın, kağıt demiyorum. Yine kötü çöpler atılıyor. Ama bu andan itibaren çöp atmak yasak, suç haline geliyorsa, mütemadiyen böyle gidecekse boğaz temizlenir.
Yani örnek olarak söylüyorum. Örnek olarak. Ama şöyle ben de senin örneğini devam ettireyim. Yani herkes çöp atıyor. Biz artık çöp atmayacağız. Biz artık boğazı kirletmeyeceğiz deyip biz temiz belediyecilik yapacağız. Hiçbir şekilde bu iktidar gibi davranmayacağız diye vatandaştan oy alıp bu söylemle Türkiye'nin yerelde birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi bunları nasıl yapabilir? Bunu nasıl izah edeceksiniz yani? Vatandaştan biz temiz belediyecilik yapacağız diye oy aldınız. Temiz siyaset yapacağız diye oy aldınız. AK Parti'nin belediyeleri dahil ülkeyi yönetmesi 25 yıldır, 23 yıldır hepsi çok kirli diye oy aldınız. Üstelik İstanbul'u 3 defa kazandım ben. Halk beni seçti diye halkın karşısına çıkıp televizyonlarda bunu anlattınız. Sonra da bir bakıyoruz ki söylediğiniz ve ispat edemediğiniz her şeyi kendiniz bugün yapıyorsunuz. Şimdi bunun savunulacak hiçbir tarafı yok yani.
Doğru orası.
Bunun savunulacak hiçbir tarafı yok. Bunun yani isterseniz sisle kapatın, isterseniz üstüne kum atmaya çalışın. Örtemezsiniz yani. Bu böyle bir anlayış olamaz. Bugüne kadar suçtu, diğerleri de yapıyordu.
Doğru, katılıyorum.
CHP zaten ben yapmayacağım diye geldi yani. İnsanlar o nedenle oy verdiler. AK Parti'ye belki tepkileri nedeniyle oy verdiler. Şimdi sen bu iddialarla oy alacaksın. Sonra da bir bakacaksın ahtapot gibi her taraftan rüşvet ve gizli yapılar kurup böyle milletten haraç keseceksin, rüşvet alacaksın, kendine kaynak oluşturacaksın.
Fatih,
Şimdi bunu izah edemeyiz yani.
lafını kesiyorum ama bir şey söyleyeceğim.
Bunu
Çok da gizli, çok, çok da gizli yapmamışlar.
Sana
ve bunu da alenen yapmışlar. Yani yo yani bunun izahı olmaz bak.
küçük bir itirazım var.
Bunun izahı olmaz.
Doğru, hayır, orada özür dilerim, sana şöyle bir küçük itirazım var. CHP'ye insanlar işte temiz belediyecilik yapacak diye oy vermedi bence. Çünkü AK Parti belediyeleri öyle kirlenmiş, çok rüşvet alan belediyeler imajına hiçbir zaman sahip olmadı. Ha, tamamen temizler mi? Ama CHP belediyeleri, ilçe belediyeleri de başka il belediyeleri temizdi.
Ama az önce sen bir benzetmede herkes çöp atıyordu dedin.
Diğer partiler, ya AK Parti belediyeleri de diğer partilerin belediyeleri kötüydü gibi değil. Türkiye'deki mevcut kutuplaşmadan CHP çıktı.
Ama dediğinden AK Parti'de rüşvete çok bulaştı da
CHP çünkü mevcut CHP,
Ama benim söylediğimi söylemediler mi?
CHP'liler de yapıyor, öyle anlaşılıyor dediğin.
hayır, partisi yokken bütün belediyecilik sistemi Rüşvet çarkına açıktı. Ama yani mevcut eskiden gelen CHP'li belediyeler de bunun içindeydi, hatta daha çok. Ama diğer belediyelerde benim demek istediğim şu, yani bu sistem bir şekilde ruhsat verirken yan yollardan ya şuradan da sen bizi de gör. Belki başka partilerde direkt rüşvet değil de bağış yap, şuraya işte şunu yaptır, hayır işle filan gibi de oluyordu. CHP'li belediyelerde daha açıktı. Ama bu sistem buna elverişliydi. Şunu demek istiyorum. Eğer artık bununla ilgili bir kırılma noktası yaşanacaksa Türkiye düzlüğe çıkar ama hiçbir şekilde CHP'li belediyeler rüşvete karşı gelmediler. Yani rüşvet Türkiye'de seçmen davranışını bugüne kadar çok etkilemedi. Ha, bu ortaya çıkan çok üst üste şeylerle etkileyebilir mi? Henüz bilmiyoruz. Ama seçmenin yeter ben bıktım artık rüşvetsiz belediye istiyorum gibi bir talebi yoktu yani.
CHP'yi 90
Onun üzerinden İmamoğlu 2019'da kazanmadı. Başka bir Türkiye fotoğrafı üzerinden kazandı.
Evet.
Olsun yani böyle senin söylediğin işin bir tarafı. Ama yani seçmenin her zaman rüşvetsiz temiz siyaset talebi vardır. Ve CHP bu söylemi de kullandı yani. Her zaman kullandı. 23 yıldan beri AK Parti iktidarını da belediyelerini de bu iddialarla eleştirdiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil. Hep yolsuzluk suçlaması yaptılar. Hep buna benzer iddialar gündeme getirdiler. Ankara'da da İstanbul'da da hep bunu söylediler yani. Bunun tersini hatırlamıyorum ben. Bunları hep dile getirdiler. Şimdi ve bunu dile getirdiğin zaman diyorsun ki ya işte karşımdaki rakibim böyle kirli siyaset yapıyor dediğin zaman bunun mefhum muhalifi seçmenin anlayacağı şey şudur.
Yani özür dilerim.
Ben temiz siyaset yapacağım demektir bu. Şimdi temiz siyaset yapacağım diye ortaya çıkıyorsun. Ondan sonra 23 tane itirafçı var ya. 23 tane itirafçı var. Ve daha bu işin %15'i, 10'u 15'i.
Ancak
Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? Milletin önüne çıkamayacak hale gelecekler dedi. Kim bilir daha ne bilgiler var, neler var yani. Dolayısıyla yani hem temiz belediyecilik yapacağım diye ortaya çıkacaksın hem de işte bugün başlayacakmış filan denemez. Yani bunu ben kabul etmiyorum kesinlikle. Böyle bir şey söylenemez. Hatta bunu CHP'liler bile kabul etmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu da Deniz Baykal da rahmetli de ikisinin de dönemini ben takip ettim. Ankara'da gazeteciydim. Şamil abi de gayet iyi bilir. Siz de biliyorsunuz. Bir sürü belediye başkanı ile ilgili yolsuzluk iddiası oldu. Hangisinin arkasında durdular? Hepsi yargılandı. Ayrıca AK Partili belediyelerle ilgili de şunu söyleyelim. AK Partili belediyeler denetimden münezzeh değil yani. Denetleniyorlar. Çok yakından tanıdığım belediye başkanları var benim. Sayıştay denetçilerinin karşısında ne yapacaklarını şaşırdıkları günler oldu.
Böyle her en ince ayrıntısına kadar denetliyorlar, hesap veriyorlar, her türlü veriyorlar. Ha, yargıya intikal ediyor, etmiyor ayrı. Gereği yapılıyor, yapılmıyor ayrı. Ama AK Partili belediyeler de denetlenmiyor değil, hepsi denetleniyor. Sayıştay gidip meclis adına denetim yapıyor. AK Partili belediyeler Sayıştay denetçilerine odalar tahsis ediyorlar, çalışıyorlar. Yani sadece CHP'ye çalışmıyor Sayıştay belediyeleri. O da doğru değil yani. Orada da bir yanlış anlaşılma var, anlatma var. Dolayısıyla yani işin o tarafı ayrı. Fakat yani temiz belediyecilik yapacağım, temiz siyaset yapacağım diye ortaya çıkıp ondan sonra ya bu bizim üzerimize geliyorlar, bize tamamen siyasi operasyon yapılıyor söylemi gerçek bir söylem değil. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini de kandırmaktır bu. CHP'li belediyelere oy veren tüm seçmenleri de kandırmaktır bu. Çünkü bu operasyonlar başlangıçta siyasi gibi görünse de pek çok AK Partili de şöyle dedi. Ben dinledim, duydum yani. Ya bunlardan bir şey çıkmaz, bu iddialardan bir şey çıkmaz diyen AK Partili arkadaşlarımız da oldu.
Başta.
Ama bugün bakıyoruz, en başta, evet en başta onu belirteyim. Fakat bugün bakıyoruz bambaşka bir yere geldi iş. Yani kimsenin inkar edemeyeceği bir noktaya gelindi. Artık Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi de bu iddiaların arkasında duramaz. CHP seçmenine bunu izah edemezler yani. Temiz siyaset yapacağım deyip göreve gelip İstanbul'un bütün rantını bir şekilde kullanıyor olmak ve büyük bir şebekeye dönüştürmek hiçbir seçmenin anlayabileceği bir şey değil, kabul edebileceği bir şey de değil. Ha ne olur, oya yansımayabilir belki ama CHP'li seçmenin bir bölümü gidip bir daha nasıl oy verecek? Nasıl oy verecek? Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde, bak tarihinde ilk defa, Cumhuriyet'ten daha yaşıt olan parti, Cumhuriyeti kuran parti tarihinde ilk defa yolsuzluk, rüşvet iddiasıyla mahkemelik oldu ya. Kurumsal yapısı bu işin içine bulaştı. Bunu hangi CHP'li hazmedebilir yani? Sadece CHP'liler değil, diğer seçmenler de hazmedemez. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu Türk siyasetinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel taşlarından bir tanesi. Kurumsal yapısı ilk defa böyle bir şaibeyle karşı karşıya kaldı. Genel başkan hakkında fezleke düzenleniyor bu sebeple. İki tane genel başkan yardımcısı hakkında iddialar var. Ve bakıyorsunuz İstanbul'daki iddiaların bir numaralı sanığı da Ekrem İmamoğlu. Daha yeni açıklanan kurultay iddianamesinin bir numaralı sanığı da Ekrem İmamoğlu. Bunların hepsi tesadüf mü yani?